Bizim sorumuz ne? Hangi sektörlerden uzak durmak lazım, değil mi? Hani şimdi şirketlerin toplamına bir diyelim. Yani bir sürü şirket var. Alınacak şirketler artı alınmayacak şirketler toplamına bir diyelim. Dolayısıyla alınacak şirketleri İbrahim söyledi, sektörleri. Neler gidiyor dedin abi? Onları bir daha söyler misin?
Gıda perakende, telekomünikasyon,
Gıda perakende, telekomünikasyon.
savunma, biraz da sağlık şirketleri iyi gidiyor bu dönemde.
Tamam.
Sağlığı da katabiliriz.
Bir eksi bu sektörler, yani bu sektörlerin dışındaki sektörlerden uzak duracaksın diyor İbrahim. Tamam mı? Yani gerek yok diyor. Savunmacı sektörler bunlar diyor. Yani işi savunma olan değil. Yani defansif sektörler bunlar. Büyümenin yavaşladığı zaman yani buralarda anca bir şey. Yani çünkü sağlık harcamasından çok ya vazgeçer de çok vazgeçemez. Hayat memat meselesi çünkü. Hep gıda perakende, evet boğazından da kesiyor insanlar ama yani çocuğu okuldan alıyorsun da özel okuldan devlet okuluna götürüyorsun yine mecburen falan. Anlatabildim mi? Yani şimdi telekomünikasyon çünkü ekonomi yavaşlasa da senin fiyatlar önceki fiyatlar, para kazanmaya devam ediyor. Telefon mu açmayacaksın abi? Yani telefonla konuşmayı mı bırakacaksın? İnternete mi girmeyeceksin? Yani gibi. Şimdi ben buna naçizane şeyi ekliyorum. Madenciliği ekliyorum. Çünkü hani bu özel hikayesi var diye, altın da bir yerden sonra gidecek diye. Çünkü biz şu anda soru şu abi. Dünyada resesyonun neresindeyiz? Amerika için. Çünkü sen diyorsun ya Amerika'dan korkmamız lazım. Amerika'dan kork.
Oradan korkmak gerekiyor.
Tamam, çok güzel. Korkalım. Şimdi biz muhtemeldir ki aylardır resesyondayız Amerika'da. Bu Kasım'da seçimlerden önce de açıklanmayacak. Sonra açıklanacak.
Evet.
Yani Aralık'ta açıklanacak diyelim ki, tamam mı? Yani biz Aralık ayında Amerika kaç aydır resesyonda öğreneceğiz. Esas belirleyici bu abiciğim. Fed faiz indirmeye başlayacak cepte. Zaten indirmezse yedik ayvayı. Gecikiyor. Gecikiyor. Resesyonda mıyız? Resesyondayız. Ne zaman açıkladı? Aralık'ta. Kaç aydır resesyondayız? Heh. Ona göre şimdi ön tahvilleri almayı bırakacaklar. Dönecekler. Küçük hisseleri almaya başlayacaklar önce. Amerika'da bunu görünce tamam abi borsalar yukarı diyeceğiz. Bu bir. İki. Ya borsada Artunç Hoca diyordu ki Türk lirasında duracaksan hisse senedinde duracaksın. Bu Ağustos'a kadar doğru çıktı. Doğru mu? İbrahim, yanlışım varsa düzelt.
Evet, doğru.
Aşağı yukarı Ağustos'a kadar. Değil mi? Ha. Ağustos'a kadar ama hep şunu söyledik. Abi sektör, sektör. Sonra dedik ki hisse hisse. Hani endeks gitmez, sektör gider, sektör gitmez, hisse gidere döndü iş. Şimdi kuruduk. Abi hisse bulamıyoruz ki. Yani şimdi saydın tamam falan filan da ya onlar bile dayak yiyor bazıları. Doğru mu?
Toplasak 30 tane hisse çıkar çıkmaz ama 600 şirket var.
Heh, şimdi 600 şirketin olmasının nedeni biraz önce sen söyledin zaten. Lollipopçu da geliyordu, o da geliyordu, bu da geliyordu falan filan diye. Şimdi dolayısıyla fazla bu şey gibi böyle. Abi herkesi dinlemeyin. Herkes konuşuyor. Herkes Türkiye'de ekonomi bilir, siyaset bilir, futbol bilir. Değil mi? Biliyor. Olan olmayan konuşuyor.
Evet.
Atıyor. Demek ki onları bir ayıracaksın abi. Şimdi demek ki diğer şirketleri bir ayırdık. Ortaya kaldı kaç şirket abi? 30 tane. O 30 taneden portföyün varsa mutlusun. Kolay mı bunu bulmak? Zor değil. Ya İbrahim biliyorsa, ya İbrahim'in bildiğini kuldan saklayacak aklı herkes biliyor yani. İbrahim bildiğine göre İbrahim yazıyor zaten onları.
Hemen hemen herkes aynı şeyi söylüyor.
Ha, yazıyor zaten. Diyor ki İbrahim abi bak diyor şok mu bim mi o mu bu mu koza mı şu mu, bak konuşuyor adam ya. Demek ki onlara bakacaksın, dikkat edeceksin. Şimdi Artunç hocam tamam da hisse bulmak falan diyorsun. Ya biz sana TL'de kal zaten %80 portföy diyorduk. Bir hoca da TL'de kal diyorsa hocalığını sorgulamalı falan diyor. Oğlum manyak mısın ya? Yani konjonktür olarak faiz yüksek. Bu şirketler bundan şey etkilenecek. Bütün paranı borsaya mı koy diyeyim sana? Onu mu istiyorsun? Ha, onu isteyenleri dinle sen tabii. Ayrı. Şimdi diyorum ki %20 paran, bak onu azaltmadık borsadan. Ben azaltmadım. %20 para borsada dursun. Ama 30 kağıt. 3 tanesi, 5 tanesi neyse 30'u birden olmaz tabii. Şimdi hocam sen hala mı diyorsun ki hisse senedinde bu 30 kağıt? Abi İbrahim biraz önce beni bir kere daha doğruladı. Doğruladı derken içime su serpti. Dedi ki piyasa aşağı gidebilir. Hocam içine niye su serpiliyor? %3 daha gidebilir. Abi yani %3 dediğin şey için sen borsada bir hisse senedini almıyorsan borsada kağıt alma abi. Alma. Alma yani. Öyle borsa yatırımcılığı olmaz. Ben al uzun vadeli at falan filan demiyorum. Bak 30 tane kağıt satıyor. Bunlar iyi diyor. Bunlar da diyor belki %3 gider. Alacaksın abi o zaman. Buralardan hisse senedi alınır. Net.
Portföyünün hepsiyle alınmaz. Net. Her hisse senedi alınmaz. Net. İbrahim bir şey söyleyecek.
Bu arada şunu söyleyeyim, TL'de bir pozisyondur aslında. Yani hani TL'de durmak hani tabii ki yüksek enflasyon, düşük faizle zarar elde etti ama şu anda tam tersi bir durum varken sonuçta o da getiri sunan bir hisse senedi gibi bir varlık yani. Hani onu da o gözle değerlendirmek gerekiyor.
Aynen.
Yani nakitte de beklemek, işte şok düşüşler oluyor.
Ha.
Buyur sana %10 iskontolu şirketler. Sabah alıyorsunuz, akşam artı bile yapabiliyor. O gün %10 kar. Yani bir günde böyle bir fırsatı da kaçırmamış oluyorsunuz. Bunu da hani görüyoruz piyasada.
Evet. Şimdi heyecanlanmayın yani. Bak yatırım işi heyecan işi değildir. Ne diyor? Mutluyken söz verme diyor. Sinirliyken kötü söz söyleme diyor. Tamam mı? Yani o yüzden traderlık zaten yatırım yapmak bir psikoloji işidir. Şimdi diyorsun ki ben buraya bir para koyacağım. Bir kere borsaya koyacağım para gitmesinden üzülmeyeceğim para olacak. %50 düştüğünde üzülmeyeceksin abi. İnanıyorsan o şirketi. Tamam mı? İnanıyorsan o şirkete üzülmeyeceksin. Oraya o parayı koydum. Gidecek. Evet. Tamam. Ben diyorum ki şimdi bu noktada borsa gidecekse bankalarla gidecek. Yabancı gelecekse faiz indiriminden, Fed'in faiz indiriminden ama esas resesyonun neresinde olduğu açıklandıktan sonra gelecek. Tamam mı? Bak not artıyor yine para gelmiyor deniyor. Abicim not artmaya devam edebilir. Yapısal reform falan filan. Ekonomi yavaşlıyor zaten ya, cari açığın yavaşlıyor bilmem ne. Yani yapısal reformda yapılacak ufak tefek ama hani Türkiye'de mesela faiz düşmeyecek. Bence düşecek yine Kasım'da. Yine düşecek. Çünkü reel faiz çok yüksek. Adam ekonomiyi yavaşlatıyor. Faizi aşağı çekse de bir sürü önlem almış. Ya bugün faiz 53 ya para piyasasında. 53. Yani anlatabiliyor muyum? Normalde 47 ile 53 arasında olabilir. 50 çünkü ortada. Eksi 3 olur, artı 3 olur. Zaten 53 ile en yukarısında. O nedenle bence buraya carry trade konusu böyle sallan yuvarlan sallan yuvarlan yapar, evet. İbrahim haklıdır. Yeni satışlar da görebiliriz. Evet, bunu da söylüyoruz. Ama buraya kısa vadeli de olsa para gelecek. Bir. Ya vergi konusu. Yani tabii iki ucu boklu değnek. Bence vergi gelmesi gerekirdi. Ama bu hafta açıklama gelecek. Vergi gelmeyecek diye. Borsaya. Vazgeçildi diye. Şimdi bütün bunları biriktirdiğinde aşağı yukarı biz kötü haberlerin hepsini aldık ya. Ekonomi yavaşlıyor mu? Yavaşlıyor. Yabancı çıkıyor mu? Yabancı çıkıyor. Not arttırımları bitti mi? Bitti. Faiz artmayacak, inmeyecek mi? İnmeyecek. Bütün kötü haberler var piyasada. Ben de diyorum ki abicim not yine artabilir. Faiz Kasım'da yine düşebilir. Resesyondayız zaten uzun süredir. Buraya yabancı gelebilir. Eğer sen gerçekten hisse senedine bir miktar para koymak istiyorsan bu önümüzdeki dönem bence hisse senedine yavaş yavaş biriktirerek para koymak zamanıdır. Ama hangi sektörlerin alınmayacağını da söyledik sizi uyarmak için. Yeni eğitim ve öğretim yılı tüm çocuklarımıza, tüm velilerimize hayırlı uğurlu olsun. Türkiye'de biz böyle faiz, borsa, döviz, faiz, borsa, döviz konuşuyoruz. Türkiye'nin düzelmesi için eğitimin düzelmesi lazım. Çünkü fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirdiğimizde ancak Türkiye ekonomik olarak bambaşka bir yere gider. O yüzden bu konuştuklarımızın hepsi hikayedir. Esas olan Türkiye'deki eğitimdir, çocukların geleceğidir. PISA testinde son sıralarda yer alan ve okul çağında açlık çeken çocukların Türkiye'si bizim Türkiye'miz olamaz. O yüzden bizim bu konuştuklarımız böyle 6 ay şey yapalım, sıkıntı çekelim de ondan sonra iyi olacak falan filan değil. Türkiye'nin gerçekten İbrahim'in söylediği gibi taşlarını dökmesi lazım. Taşlarını dökmezse o böbrekler iflas eder diyeyim. Enseyi karartmayalım. Çocuklarımızın ve gençlerimizin değerini bilelim. Onlara layık ebeveynler olmak için, siyasetçiler olmak için, bankacılar olmak için, doktorlar olmak için, avukatlar olmak için çalışalım.